Çıkar zaten.
Ben şu an kayıttayım. Ne yapıyoruz? Unuttum.
Abi ben bakmadım. Ne yapıyoruz? Ha, Dragon abi.
Dragon, dragon, dragon. Hemen siyah.
Yuh. Şimdi evet, muhteşem Dragon'u yapacağım.
Siyah.
Gerçekten muhteşem olacak.
Çok kötü oldu bu ya bak. Unuttum. Kaç saniyemiz var? Abi beş dakika vaktimiz var herhalde.
Abi bilmiyorum tam olarak ben de.
Ben bayağı kuş yapacağım yalnız.
<laughs> Abi benimki harbi Dragon oluyor ama şimdi yani. Beyler Dragon'uma laf etmeyin bu sefer, gerçekten kızarım.
Harbi bir dragon.
Ay beyler dedim arkadaşlar. Hop şöyle.
Ben vallahi ben de yapıyorum ama hiçbir şeye benzemeyecek.
Tamamdır. Aynı bir Dragon. Oha abi Ferrari yaptım valla.
<laughs> Şu an izli- izliyorum senin yayını.
<laughs>
Bir yandan da. Aa,
Abi uçağım uçağı bir şey. <laughs> Abi bu ne? Abi bu çok değişik bir şey oldu. Ama buna laf etmeyin bak, güzel oldu.
abi kaç dakika? üç dakikamız falan var.
Ha, üç dakika mı? Ha yazıyor yazıyor aynen.
O civarda bir şey.
Hop şöyle. Hop hop. Çok proyum ama şimdi değil mi ya? Ha şimdi şuradan da şu şöyle.
üç buçuk dakikamız var. Ben abi şu kafa, kafayı yapayım en azından ya. En önemli kısım kafası.
Aynen öyle. Abi ben benimki full değişik bir şeyden oluşuyor yani. Kafamı desem buna ben.
Sonuncu sonuncu olmasam iyidir. Ee, bakıyorum şu anda.
Abi sen bir benimkine yayından bir bakar mısın?
Yani birkaç saniye öncesine bakıyorum.
Şu an bu neye benziyor?
Benimki vallahi kuş gibi bir şey oldu. Seninkini hiçbir şey benzemedim hala. Ağzı mı o? Nesi o?
Abi şu an ben de bir şeye benzetemedim işte. Tek problem o.
Ah, ya bir dakika, yayın bitmeden şey yayın diyorum.
<laughs>
İki buçuk dakikamız daha var. Benimki bayağı kuş kuş oldu ya.
Aynen. Abi benim çok tatlı bir şey oldu ya. Vallahi bayıldım şu an. Dur bakayım yorumlarda ne diyorsunuz? Dragon yapıyor. E U millet.
Ben hiçbir şeye benzetemedim. Yaptığım şeyi.
<laughs>
İki buçuk dakikamız var.
Az kaldı ya.
Ee, Carpet. Bakalım kaç puan verecekler. Yarın artık ben yarın videoda artık şey e, kanalda paylaşınca anlarım da beğenip beğenilmediğini.
<laughs> Bana sıfır verecekler o bir kesin de.
Orada yorumlar gelir.
Of kol, kolum böyle değişik bir şey oldu ya. Dink dink diye sanki atar damar ötüyor gibi böyle. Abi yalnız benimki bayağı bir şeye benzedi.
Neye benzedi?
Bir baksana. Dur şuna bir kulak çizeyim.
Ee, Benimki bayağı şey oldu ya. Nedir onun adı? Tavuk oldu.
<laughs>
Siyah bir tavuk.
Abi şu an kulak... Oha beyler, gerçekten yanlışlıkla yaptım. Vallahi yanlışlıkla yaptım. Ay beyler dedim arkadaşlar. Vallahi yanlışlıkla yaptım.
Ay beyler dedim diye başlıyor yine. <laughs> Fence.
<laughs>
İki tane de fence alayım.
Güzel oldu lan.
Stair. Abi ilk defa oynuyorum şey biliyor musun yalnız? Build.
Bunu mu?
Aha.
Ya benim de ben de bir az önce videoda oynadım işte. Başka hiç oynamadım.
Artık idare etsinler abi. Kartal mıdır, kuş mudur, neye benziyorsa.
Ya benimkine hayransınız değil mi? Söyleyin bir. Hayran mısınız değil misiniz? <laughs>
Bak benimki tam simsiyah bir şey. Tanırsınız biraz sonra görünce.
Bakayım ben size yayından geldim diyeceğim. Tamam.
elli beş saniye.
Biz çok presiz serverlar beyler arkadaşlar çok s- kötü ya, sıkıcı yani. Ya bir de şu followers'ları kırka yükseltirsek.
Yani aynen. Aşırı lag oluyor. Aşırı lag oluyor bir de şeylerde, press serverlarda. Hani yayın için, video kaydı için çok sıkıntılı oluyor.
Aynen aynen. Kusura bakmayın yani.
Abi Dragon diye bir şey yaptım ama artık idare edin. Ben ama ümitliyim ya. Yani seninkinden daha ümitliyim. Şöyle bakınca.
Bir baksana son haline. Sen son halini görmedin bunu.
Ha gördüm şu anda, fena değil. yirmi saniye.
Yanlışlıkla yaptım ama çaktırma.
yirmi saniyen falan var. on beş saniye. Ya aslında vaktim olsaydı.
on beş. Aa dur. Hop yaptım.
Bak. yedi saniye.
Tamamdır, çok iyi.
Kulak yapmam lazım benim de.
Abi. Ay.
Süper oldu. Ha ha ha.
Olmadı. Son anda tek kaşını yapabildim sadece. Lanet olsun.
Bakalım kaç puan gelecek.
Hayır.
Bakalım kaç puan gelecek. Abi şimdi hangi renk daha iyi?
Hayranım.
Oha, köpek yapmış. Hangi renk daha iyi?
Bu ne?
Kırmızı mı, mor mu? Ha tamam. Mor daha iyiymiş.
Abi şey mor daha iyi.
Uğraşmış. Sarı diyorum ben buna.
Abi yalnız ben puan veremiyorum.
Nasıl vereceğiz puanı?
Abi sağ tıklaman gerekiyor da ben veremedim.
Tıkladım ben iki kere.
Ben tıkladım tıkladım verilmedi.
Ha, dondurma şu ekrandasın. Bir yazı mı yazmış bu eleman? Dragon yazmış.
Arkadaşlar ben herhalde şeyi kapattım. Ekranda çıkan şu şeyi kapattım. Nasıl açacağını söylerseniz açarım.
Ne, ne çıkacak abi ekranda?
Hani mesela verdin diye çıkıyor ya.
Ha.
O bende çıkmıyor. Sende çıkıyor mu?
Bende de çıkmıyor ama elindeki şeyler kayboluyor ya, renkler. Bak bak e, bu nasıl abi, benimki bak bu. Bu.
Bu seninki mi? Dur.
Haha.
En iyisini vereyim.
Siyah. Lan vallahi mı?
Pok gibi. <laughs> Gene güzel olmuş ya. Berbat değil.
Uğraştım ama yani.
Valla önündeki ağzı falan iyi düşünmüşsün.
Kuyruğu var. Boynuzları var. Ayakları var.
Güzel olmuş bak gerçekten.
Yani amatör, ilk defa yaptığımı düşünürsek fena değil.
Bence de.
Bu ne abi?
Premium çekilişi yapalım bir diyen var.
Aa, şap şapkalı abi, ejderha olmamış ya.
Premium çekilişini yapacağız.
Ama şu an değil. Abi bu benimkinden güzel olmuş yalnız.
Bu yeşil olan.
<laughs>
Yani güzel de dragon değil abi. Bu kimin? Bak bu, bu iyiymiş.
Oo abi bu herif fena yapmış.
Bu iyiymiş abi. Birinci olmaya hak etti.
Abi ben buna son veririm.
Hak etti bu eleman. Ben de verdim.
Dur. Şimdi hiç hakka girmeyelim.
Yani adam hak etti abicim. Şuna baksana.
Aynen. Abi yayını alsana çatladım diyen var. Ya yayını alım yok. Bu ne? Vay bu da iyi yapmış.
Bu da iyi abi. Obsidian'dan düşünmüş ama köpek gibi olmuş.
Ama diğeri daha iyiydi be.
Şeyi hani.
Buna ben yeşil veriyorum.
Yani kanat var, kuyruk var. Orta bir şey veriyorum ben de buna.
Bugün pek düşük vermedim yani şu an bu elde. Diğerlerinde çok düşük verirdim.
Mineplex'te evet adam ne yapmış?
Bu ne?
Ömer Tayın yayın.
Ömer yayın. Vay ben buna son veririm.
<laughs> Adam yayının reklamını yapmış.
<laughs> Son veririm. Süper poop.
Şey demiş. Affedersin. Ya mükemmel bir şey hani pislik demiş.
Hardcore. Abi bu ne? Ya adam yalnız iyi yapmış. Helal olsun.
<laughs> Bu ne ya?
Vallahi en sevdiğim o, en beğendiğim o oldu.
Bu.
Türk varsa good vereceğim. Ben. Abi ben buna da en kötüsünü verdim herhalde. Abi bu ne?
Evet, birinci şu oldu abi.
Vay bu herif iyi yapmış herhalde. Dur efekt mefekt görsün.
Yok, ağzı patlıyor vay be. Nasıl yaptı o patlama efektini?
Abi ben it is okay verdim buna.
Ben de yani vereyim bir şey.
E, wow. Güzel yapmış ya arkadaş. Bed diyorlar ya. Neresi bed?
Bu seninki abi.
Bu benim, bu benim.
Abi gözünü seveyim, bu ne ya?
Abi fıstık gibi ya.
Hadi en iyisini veremem de yani.
E, yanlışlıkla yaptım zaten, çaktırma.
Haksızlık olur. Bir altını veriyorum.
<laughs> Abi en iyisini ver hadi. Ben sana en iyisini verdim.
E hadi en iyisini verdim. Tamam, en iyisini verdim. Ama yani hak etmedin, öyle söyleyeyim. Hak yedik az evvel.
Selam yolladım. Adım Arsal. Arsal'a selam.
Bak.
Bu ne? Abi buna bakırsan sen de hak etmemişsin en iyisini yani.
Bak bu güzel yapmış ama kanadı falan yok.
Vay bu mükemmel olmuş. Bir tek gözlerini daha belirgin yapsaydı daha iyi olurdu da ben veremedim. Puan veremeden geçti. Bu ne? Bu iyi olmuş. Buna it is okay verilir.
Obsidyandan kutu yapmış. Onu mu iyi olmuş? Ha, ağzı var. Oo tamam. Aynen.
Benim bayağı hoşuma gitti.
Aslında o anda direkt Google'ı açıp şey resim bakmak lazım. Sonra bakarak yapmak lazım. <laughs>
<laughs> İnsanlar genel olarak çeviriyor açıyor. Free G G hesabınızı vermezseniz güzel olur.
Yok artık, benimki birinci oldu.
Oha.
Abi cidden teşekkürler millet.
Vay abi ama güzel yapmışsın. Şimdi baktım bak.
Abi güzel yapmıştım ama yani daha ileri vardı. Birinci oldu ya.
Aynen.
Teşekkürler. <laughs>
Ada, adamın löpçüsünüz.
Abi o senin verdiğin şey mükemmel vardı ya, onun sayesinde oldu. Bir puanla falan yırttık herhalde.
Ne yapıyoruz?
Şimdi devam ediyoruz ya. on üç kişiye çıktı. Abi ben de geleceğim.
Tek
Lobide bekleyin demişler.
Rekter P F burada. Bir şeye girdik şu anda. Lobi mi burası?
Bizim oyun tekrar başladı yalnız.
Aa, konu ne?
Kardeş. Konu ne? Gerçekten konu ne?
Abi ikinci oyun üst üste, hadi bakalım, kayıttayız.
Abi şu anda konuyu yazmadı.
Soda. Soda. Soda, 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 soda.
Aynen aynen soda. Abi soda ne demek?
Soda abi işte bildiğin içecek. Kola, kola. Kola, Fanta.
Ha, tamam da ya. Başka bir anlamı daha vardır diye düşündüm.
Öyle düşün. Nasıl yapacağız lan bunu? Başladı hamle.
Abi şimdi benim çok iyi olacak. Abi işte biliyorsun beni drink içecekleri yapmakta üstüme yok yani.
Ee, Bismillah. Hadi bakalım. Abi vakit lazım ama ya.
Hop hop. Aynen öyle abi ya.
Yaparım ben vallahi. Çok da iyi yaparım da.
Abi senin bu build'in bayağı iyi ya. Benimki şey gibi.
Sen gördün mü benim şey build'lerimi normalde hani? Ya inşallah benim güzeldir.
Yok ben senin bir ejderhanı gördüm, ona bile hayran kaldım şu an.
Ha, yok, ejderham kötüydü ama ilk defa yapıyorum bu kadar hızlı.
Yok gerçekten güzel olmuş ejderha. Gri alalım bir de.
Gerçi şu an kanalda Minecraft serisine yeni başladım ama bir on beş video falan vardır. Ama yine de fena değil.
O abi bak ben üç aydan beri yapıyorum.
Evet.
Senden daha az videom var.
Ya ben ilk bir ayda abi kırk video falan attım. Yani bayağı bir abarttım. Tabii daha sonra şu an konuşursam yalnız sonuncu olacağım. Bir saniye. <laughs>
<laughs> Devam et abi.
Ben inşamı yapayım. Üç buçuk. Çünkü zaman kalmamış.
Mavi.
Bir de bayağı büyük yaptım sodayı.
Benimki de bayağı büyük gibi yani. Gibi ama <laughs> bilmiyorum.
Ya keşke küçük yapsaydım. Keşke küçük yapsaydım, yetiştiremeyeceğim.
Nasıl sizce güzel mi? Bir yazarsanız alttan. Bence müthiş.
Ee, sana bakayım. Abi affedersin de neye benzemiş o?
<laughs>
Yani sodaya benzememiş.
Bence aynısı. Şimdi hiç şey yapmayın yani.
Yani dondurma desen ucuna bir çubuk takıp dondurma diye kandırırsın milleti de.
Dur çubuk da takacağım. Abi şöyle.
Abi yalnız yemez ya, ben yetiştiremem bunu. Şu an ee, bayağı geniş bir halka yaptım arkadaşlar.
Anlaşıldı, alalım şöyle. Göreceğiz az sonra bakalım. Şimdi benim muhteşem şeyimi göreceksin.
Tövbe tövbe.
Yalnız iyi oldu lan gene. Ba- Oha bu bildim mükemmelleşti.
<laughs> Bir anda bir şey oldu.
Ben adamın löpçüyüm demiş biri. Aynen sen adamın löpçüsün. Bakayım kaç para oğlum bir tane pire?
Kaç dakika? üç dakikamız var.
altmış beş lira.
altmış beş lira.
Ya mal mısınız?
Aynen.
Gidin pire alın. Tövbe tövbe.
Abi para yoktur, ne yapsınlar?
Aynen ben de almadım ki de alacağım da bilmiyorum. Boşu boşuna para gibi geliyor bilmiyorum.
Ya bak ben işte yaşım hani yirmi sekiz, işim gücüm var ama yani hani ona rağmen e, yakın zamanda aldım. üç dört sene crack, crackli kullandım ben de. Normal bir şey yani.
Hmm. Be- benim şu al- alınmış değil. Free'ciden bu.
Bayağı iyi oldu ya. Benim bayağı hoşuma gitti yani.
Evet ama onu birkaç kişi kullanıyor olabilir. Hani ya da bir iki sene sonra bir anda kaybolabilir.
Bir- Bunu mu? Aynen. <laughs>
Muhtemelen o şey bir arkadaş var ya Aktüer'den. Odan şey çalındı diyor ya. Öyle bir şey e, pire almıştı muhtemelen.
Aynen aynen.
Başkasında olan bir pire. Bir anda gitti.
Bunun şifresi falan değişmiyor ya. Tek problemi o.
İşte başkasının elinde yani şifresi. İstediği anda değiştirir.
Aynen. on beş kişi oldu. Kanalın adı ne diyenler var. Kanalın adı bu. Millet. Ee, gelen herkese teşekkür ediyorum bu arada. Skype adresimde. Abi güzel olmuş diyenler var. Çok sağ ol. Video ve bir on altı Skype'em.
Abi güzel olmuş demeyenler var. Onlar da sağ olsun.
Kim o? Kim o?
Yok işte demiyorlar yani.
Kim o?
A F K'lar falan.
Ha. A F K'lar yapmayın şöyle işte. Abi normal survival oynasınız ya da modlu survival. Slash me bu arada selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Abi berbat oldu ama artık idare etsinler.
Gelen herkes bu arada followers olursa çok güzel olur. Çekiliş yapalım diyenler var. Beyler şu an, e, diğer insanlar da gelse otuz kişi olacağız. Sabahki gelenler de gelse. Yani o yüzden yarın yapsak otuz kişiye çıkma şansı da olur. Bence daha mantıklı olur sizce? Yapmışken iyi bir çekiliş yapalım bana kalırsa yani.
Bir buçuk dakikamız var abi. Ee, şunun dibine de başka bir renkten yapayım.
Benimki oldu.
Sen terk ettin herhalde.
Abi dur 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 dur.
O kadar olacak.
Şeyini yapacağım.
Aa içine keşke su koysaydık ya.
Abi biri takip etti bakayım. E, Emo altmış altı yetmiş dört adamın löpçüsün. Yani en çok adamın löpçüsü sensin. Herkes aynısını diyorum da çaktırma.
Abi otuz yedi saniye var.
Abi tamamdır, benimkisi oldu. Vay, iyi bir şeye benzedi be.
Benimki de fena olmayacak da.
Bir daha adamın löpçüğü. Tayfun yüz on dört adamın löpçüsün. Aramıza yeni katılan arkadaşlar bunlar da herhalde. Abi kanalı tanıtabilir miyim?
yirmi üç saniye kaldı.
Tabii ki de tanıtabilirsiniz hepiniz. Abi çekiliş yapan soracağım, benim için sorun yok. Video, ne diyorlar? Anlamadım. Selam diyen var. Aleyküm selam. Çekiliş yapalım diyenler var. O, yarın yapsak. Bir dakika bakayım.
beş saniye, altı saniye.
Şu ha Lemax Lems adamın sen de löpçüsün. Aramıza hoş geldin. Hypixel'e girin. Orada daha güzel diyenler var.
Hypixel'e de geçeriz abi bir gün. Bugünlük burası olsun artık.
Aynen, onu da geçeriz. Aa başladı.
Ve başladı. Bu kiminki?
Ya beyler bu da arkadaşlar.
Adam yapmış.
Abi bu iyi olmuş be.
Adam yapmış. Adam güzel yapmış şimdi.
Aynen. Bari içine su mu koymuş? Benimkinde o da yok. Vay şu kapak mapak olayı bayağı iyi olmuş ya. İçtiğimiz Ice tea'lere benzemiş.
İşte ben biraz geniş başlatmasaydım tabanını. Bak bu da abi yapmış.
Vay bu da iyi olmuş.
Adamlar düşünmüş ya. Lav yapmış yalnız. Ne diyeyim, verelim bari.
Biri daha takip etti. Göktuğ Gasa adamın löpçüsün sen de.
Herkes de içine koymuş suyunu, lavını. Bak biz düşünemedik.
Aynen aynen. Tarık Demirci ekledi. Onu da kabul ettim şu anda.
Bak bu da benimki abi. Hiçbir şeye benzemedi.
Ha, bu seninki mi? Abi çok güzel olmuş ya.
Tamamlanmadı bile.
Dur hemen en iyisini vereyim.
Yok ya, yok yok.
Şaka yapıyorum.
<laughs> Berbat ya. Ama bitiremedim yani. Zaman düşünemedim daha doğrusu.
Abi benimki bence daha tatlı.
Tatlı.
Abi diyenler var, buyur. Senin kanalın reklamını yapıyorum, izle diyenler var. Tabi izleriz. Abi bir şey soracağım diyenler var, buyur sor. Kanalıma abone olur musun? Videodan abone olursanız sevinirim, link. Ya kardeş bak şöyle reklam yapmazsan Vestagor kardeş lütfen please. Ay ben bunları şey veremedim. Yalnız iyi yapmış ha.
Niye veremedin abi? Aa,
Bu ne? Bu troll yapmış herhalde. En kötüsünü ver.
hiçbir şey anlamadım. Ö, ö, ö. Bizim, bizim arkadaş mı yoksa?
Bizim arkadaş mı bu? Bizim arkadaş mısın?
Rektör sen misin abi?
Ha tamam. <laughs> En iyisini verdim. Ö koymuş abi.
<laughs> Bu senin için demiş.
Okum okumaya çalışıyorum.
Allah. Bu kimin abi?
Abi bu da bir şeye benzemiş gene. Dur şöyle verelim.
Bu zemini mi suyla doldurmuş?
Sodayı zaten kötü yapmak imkansız ben değilsen yani.
Yo işte ben de yaptım ya kötü.
Abi sen gene güzel yaptın. Vestagor kardeş bak lütfen reklam yapma. Ban atmak zorunda kalacağım en sonunda. Oha millet on sekiz kişi olduk. Oh my gosh.
Oh my gosh. Gosh deme bari. God de.
<laughs> Abi bu kimin?
Gosh'ı genelde hatunlar der.
Abi buna da kötü verdim. Bu arada nedense şuna tıkladığın zaman ekranda şey çıkmıyor.
Kötü değil ya.
Onun sor-, problem şeyini de bilen varsa söylesin.
Adamlar iyi yapmış. Baksana bildiğin.
Kanalım var. Mikrofon pire var. Yayına gelebilir miyim? Kardeş yayına gelebilirsin ama sorularını sorup çıkmak şartıyla yani. Aa bu benim. En iyisini verin.
Bu senin mi?
Wow.
Hadi verdim. Wow. Hemen milleti manipüle ediyorsun.
Müthiş. <laughs> Müthiş. <laughs> Yayında kaç kişi var?
Pipeti de var.
Ona da bir bakayım. Bu ne ya?
Oo güzel. Kola işte devrilmiş akıyor.
Bu ne abi? Vay.
Adam devirmiş bile yani düşün.
Dur biri daha takip etti. Kim o?
Ak
Bakacağım. M, M, C, B üç şey adamın löpçüsün. I P nedir diyenler var. Abi izin verdin diye ya ayıp tabii ki de ta-, tanıyabilirsiniz dedi ama ya.
Mecbert mi?
Bir dakika biri daha takip etti. Beyler yavaş ya da hızlı.
Evet adam, adam hak etmiş zaten. Bu ikinci baktığımızdı.
E, Burak Reis üç yüz beş adamın löpçüsün. yirmi bir kişiyiz beyler. Şu an rekoru aştık.
Sondan ikinci oldum. Rektör sondan üçüncü. Sen sondan dördüncüsün.
<laughs>
<laughs>